Arkadaşlar e, şimdi size Bluetooth'tan P C'mize nasıl dosya aktaracağımızı göstereceğim. Önce kısaca bir anlatayım. Sonra uygulamalı göstereyim. Arkadaşlar önce Bluetooth'umuzu açacağız. Bluetooth'umuzu açtıktan sonra e, şöyle de göstereyim zaten. Kapalı, şu an açık. Gördüğünüz gibi bağlanabileceği cihazları arıyor şu an. G üç ile bağlanacaktım. G üç bilgisayarımızı bulamadı. O yüzden Samsung Pro yedi ile bağlanıyorum. J yedi Pro ile pardon. <clears throat> Şimdi bu bulurken ben size kısaca aktarayım. Ee, arkadaşlar önce buradan Üser bilgisayar diye bulacak e, telefonumuz önce. Daha sonra ben buradan bağlana bastığım zaman e, bilgisayarımızın burada bir bildirim simgesi gelecek. Bu alt köşeden işte bilgisayara bağlanmak istiyor diye. Önce onu tıklayacağız. Onu tıkladıktan sonra şurada bir kod çıkacak ekranımızda. O kodla telefonumuzun kodunun eşleşip eşleşmediğini anlayacağız. Eğer doğruysa ikisine de izin vereceğiz. Hem cep telefonundan hem bilgisayardan izin vereceğiz. Daha sonra başlata geleceğiz. Buradan e, Bluetooth dosya aktarımı var. Siz buraya zaten Blue diye başlarsanız gerisi çıkacaktır. Bluetooth dosya aktarımını aktaracağız. Sonra göndereceğimiz zaman dosyayı göndermeden evvel buradan dosya ala tıklamamız gerekiyor. Dosya ala tıklamazsak hiçbir şey yaramaz arkadaşlar. Tekrar göstereyim size. Sanırım tam çekemedim. Başlata geleceğiz. Başlattan Bluetooth dosya aktarımı, buradan dosya al diyeceğiz. Dosya al dedikten sonra e, buradan cep telefonumuza gireceğiz. Hangi neyi göndereceksek, video mu, işte fotoğraf mı, hangisi ise direkt onun gönderimi başlatacağız. Alacak. Sonra şuraya bir ekran çıkacak. Ekranda dosyayı nereye kaydetmek istediğimizi söyleyecek. İşte büyük ihtimalle masa üstüne kaydedersiniz daha kolay bulmak için. Ben şimdi size onu göstereceğim. Uygulamalı bir şekilde. Evet, e, taramayı tamamladı. Gördüğünüz gibi bilgisayarımızın Bluetooth'unu buldu. Şimdi buradan onay yaparım. E, onay yaptıktan sonra hemen bilgisayarımın ekranına gelecek arkadaşlar. Bu bildirim simgesi. Çok çabuk olmaz lazım. Hemen e, kaybolmasın. Eşleşiyor diyor. Hemen bilgisayarımıza da geldi. Bakın bildirim çubuğu çıktı. Buna izin ver diyeceğiz. Aynı kod burada da çıktı. Gördüğünüz gibi. Orada da çıkıyor aynı kod. Evet diyeceğiz. Buna ilerleyeceğiz. Buna da tamam diyeceğiz. Gördüğünüz gibi şimdi eşleşiyor diyor.
Aygıtı tanıması lazım bilgisayarımızın, cep telefonunu. Evet arkadaşlar. Eşleştirdikten sonra gördüğünüz gibi aygıt başarıyla ek- eklenmiş diye çıktı. Şimdi yapacağımız şeyi göstereyim. Bluetooth dosya aktarımı, dosya al işaretliyoruz. Cep telefonumuza geliyoruz. Galeri. Göndereceğimiz dosyayı seçiyoruz. Bluetooth'ta paylaşıma giriyoruz. Bilgisayar diyoruz. Gördüğünüz gibi cep telefonumuz dosyayı almaya başladı. Şey, bilgisayarımız dosyayı almaya başladı. İsterseniz video, isterseniz fotoğrafı bu şekilde bilgisayarlarımıza atabiliriz. Benim bilgisayar biraz e, eski olduğundan böyle Bluetooth bağlantısı falan biraz zor yapıyor. O yüzden bu kadar gecikmeli oldu video. E, gördüğünüz gibi şimdi aldı. Bitmek üzere fotoğraf. Daha sonra bize nereye kaydedeceğimizi soracak. Gördüğünüz gibi ben burada konumu ayarlamıştım. Buradan göz attan istediğiniz yeri seçebiliyorsunuz. Masa üstünü ben seçmiştim. Tamam demiştim. Direkt son dediğim anda e, aynı dosyayı ikinci kere yolladığımdan bu hatayı veriyor. Taşı ancak iki dosyayı da tut diyorum. Gördüğünüz gibi buraya da açıldı. Bu şekilde bilgisayarımızdaki cep e, kablosuz olarak cep telefonumuzdaki dosyaları e, bilgisayarımıza Bluetooth yöntemiyle böyle atabiliyoruz arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Ama dediğim gibi ilk önce e, telefonla Bluetooth'u eşleştir, e, telefonun Bluetooth'u ile bilgisayarın Bluetooth'unu önce eşleştirip daha sonra yollamanız gerekiyor. Yoksa hata alıyorsunuz arkadaşlar.